Tekrardan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Elektrostatik derslerimize devam ediyoruz. Artık sona doğru yaklaşmış bulunmaktayız. Bu dersimizde Coulomb kuvvetinden bahsedeceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Coulomb kuvveti bir diğer adıyla Coulomb yasası olarak da karşınıza gelebilir arkadaşlar. Burada birlikte anlamaya çalışalım. Demiş ki elektrik yüklü cisimler arasındaki itme ve çekme kuvvetleri üzerindeki ilk matematiksel çalışmalar e, herhalde şu şekilde okunuyor arkadaşlar. Charles Augustin de Coulomb diye okunabilir. Hani bu şekilde bir okunuş olabilir bu ismin ama biz genelde Coulomb diyoruz arkadaşlar. Tarafından yapılmıştır. Biz zaten daha önceki çalışmalarımızda şunu öğrenmiştik. İki cisim arasında, yani yüklü cisimler arasında itme ve çekme kuvvetleri oluşuyor. Burada itme kuvvetleri oluşması için aynı yüklü cinsi de yüklü cisimler olması gerekiyor. Eğer zıt yüklü cisimler birbiri arasında bir etkileşime girerse aralarında çekme kuvveti oluşuyordu. Bu etkileşimin böyle olduğunu biliyoruz ama bunların matematiksel olarak ve büyüklükleri arasında, yani orada oluşan o kuvvetlerin büyüklükleri nasıl olacak, bunun hesaplamasını yapabilir miyiz gibi çalışmalar işte burada Coulomb tarafından yapılmış ve bunlarla ilgili çalışmalar ortaya konulmuştur arkadaşlar. Peki ne yapmış Coulomb? Demiş ki bakın, Coulomb nokta yüklerin, yani boyutları arasındaki mesafeden çok küçük olan yüklü cisimlerin arasındaki itme ve çekme kuvvetlerinin nelere bağlı olacağını belirlemiş. bin yedi yüz seksen beş yılında bugün Coulomb yasası olarak bilinen elektriksel kuvvet yasasını bilim dünyasına sunmuştur. Bunun için kendi kurmuş olduğu bir düzeneği var. Burulma terazisi düzeneğini kullanmış ve bu terazide bakın şu şekilde bir şey arkadaşlar. Burada işte böyle bir düzenek var. Dikkat ederseniz A ve B küresi burada yüklü ve üzerinde çalışma yaptığımız test yükleri bunlar. Burada işte hareket edebilen bakın bir ölçeklendirme yapmış. Bu ölçeklendirmeye göre işte buradaki itmeden ve çekmeden dolayı ne kadar hareket ediyor bunu anlamaya çalışıyor. Tabi şurada rahatça dönebilen, serbestçe dönebilen bir e, iğne büyüklüğüne bakın, serbestçe dönebilen iğne demiş. Karşı tarafa da aslında bir denge küresi koymuş. Aslında bu denge küresi çok deneyle alakalı değil. Buradaki sadece kürenin ağırlığından dolayı bu iğnedeki yamulmaları ve sapmaları önlemek için karşısına bir denge küresi koymuş. Burada işte tabi itme ve çekmelerden dolayı işte buradaki hesaplamaları ölçeklendirme üzerinden yapmış arkadaşlar. Ve yapmış olduğu bu deneyler sonucunda aslında buradaki itme ve çekme kuvvetlerin nelere bağlı olduğunu belirlemiş arkadaşlar. Ve bulmuş olduğu bu sonuçları da elektriksel kuvvet yasası, bir diğer adıyla Coulomb yasası olarak bilim dünyasına sunmuş. Tamamdır. Peki bu deneyleri sonucunda nasıl sonuçlar elde etmiş? Bunları birlikte öğrenelim arkadaşlar. Demiş ki bakın, yaptığı ölçümler sonucunda Coulomb yüklü cisimler arasında itme ve çekme kuvvetlerinin cisimlerin yükleriyle doğru orantılı olduğunu, aralarındaki mesafenin karesiyle de ters orantılı olduğunu görmüş. Yani burada itme çekme kuvvetlerinin büyüklüğü aslında bunu ifade etmeye çalışıyor. Cisimlerin, o yüklü cisimlerin yük miktarıyla doğru orantılı. Yük miktarı ne kadar fazlaysa o kadar fazla itme çekme kuvvetleri oluşuyor. Tabi aralarındaki mesafeyle de ters orantılı. Yani aralarındaki mesafeyi siz ne kadar artırırsanız o itme ve çekme kuvvetlerinin büyüklüğü o kadar azalıyor. Bunu ifade etmiş ve sonucunda bunu görmüş. Hemen bunu bakın şöyle bir deney yapmış. İşte burada kullanmış olduğu Q bir ve Q iki yükleri arasındaki mesafede D olmak üzere Burada yaptığı çalışmalarda bir sabit elde etmiş. Bu sabite de Coulomb sabiti, sabiti diyeceğiz arkadaşlar. K harfiyle göstereceğiz ve değeri de bakın K eşittir işte sekiz nokta doksan sekiz veya direkt dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton metrekare böyle Coulomb şeklinde ifade edilir. Bu sabit sizlere verilebilir, verilir arkadaşlar eğer böyle bir hesap yapacaksanız. Ama bu sabit de aslında yaptığı çalışmalarda çıkıyor ve kendi ismiyle bakın Coulomb sabit olarak tanımlıyor. K harfiyle gösteriyor. Olmak üzere bakın yüklerin birbirlerine uyguladığı itme ve çekme kuvvetinin büyüklüğünü bakın burada değerini yani şiddetini şu şekilde buluyor arkadaşlar, şu formül üzerinden. Yani dikkat ederseniz burada iki tane yükümüz var. İşte bir Q bir yükü, değeri artık neyse, yanında işte bir ikinci bir Q iki yükü var ve sen bu iki yüklü cismi birbiri arasında etkileşime sokuyorsun. Yani birlikte yaklaştırıyorsun ve aralarındaki D mesafesi olduğunda bu durumda birbirine uyguladıkları kuvvetin bakın tekrar ediyoruz büyüklüğü arkadaşlar. Oradaki her bir yükün değerinin çarpımıyla ve aralarındaki mesafenin karesine oranlamayla bulunuyor. Ve burada tabii bir de yaptığı deneyin sonucunda çıkarttığı bir K sabiti var. Coulomb sabiti var. Bu değer de çarpım olarak geliyor. Tamamdır. Bu formülü elde etmiş oluyor. Yani bundan sonra eğer bu şekilde iki tane farklı cisim etkileşim içerisindeyse ve bu etkileşim içerisindeki cisimlerin oluşturdukları kuvvetlerin büyüklükleri yani şiddeti bize soruluyorsa Coulomb tarafından bulunan bu formülü biz kullanarak rahatlıkla bu değerleri hesaplayabiliyoruz. Tekrar ediyoruz, bakın bu değer büyüklüğünü ifade ediyor. Yani matematiksel olarak mesela yirmi Newton, elli Newton, kırk Newton artık kaçsa oradaki hesaplamaları yaptığımızda karşımıza çıkan değerdir. Şimdi isterseniz bir de burada bu birimlerini de ifade etmeye çalışalım. Kuvvet biriminin zaten ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani Newton daha önceden görmüştük. Bakın uluslararası birim sisteminde Newton birimi kuvvet için kullanılır. Bakalım bu birim karşı taraf için doğru çıkıyor mu? Şimdi şuradaki C kafanızı karıştırabilir. F C yani aslında Coulomb kuvveti demektir bu. Bazen de buraya F E de denebilir. Yani elektriksel kuvvet demektir arkadaşlar. Yani buradaki bu alt indisler ne olduğuyla ilgili bilgi vermek için kullanılıyor. K'nın birimini zaten buradan birimden görüyoruz. Bakın dokuz, sekiz nokta doksan sekiz, yetmiş beş, elli bir diye gidiyor. Çarpı on üzeri dokuz. Bakın Newton metrekare bölü Coulomb kare. O zaman birim olarak ben bu birimi kullanmak zorundayım. Newton çarpı bakın metrekare bölü Coulomb kare şeklinde ifade edilmiş. Peki buradaki Q bir ne bir yük ifade ediyor. Yükün birimi neydi? Bakın Coulomb'tu. Q iki de bir yük ifade eder. Bunun da birimi Coulomb'tur arkadaşlar. D burada mesafe biridir. Mesafenin uluslararası birimi metredir. Ama burada karesini aldığım için aslında birimi metrekare şeklinde olmak zorunda. Şimdi isterseniz bu birimleri tekrar şöyle bir düzenlemeye çalışalım. Bakın aynen buradaki formül gibi birimleri de çarpıp bölebilirim. Bunu daha önceden ifade etmiştim. Rasyonel sayı gibi kullanabilirim demiştim. Dolayısıyla bakın Newton çarpı metrekare bölü Coulomb kare, bu da K'nın birimi. Yani buradaki sabitin birimi. Q üç yani Q bir çarpı Q iki demek Coulomb çarpı Coulomb yani Coulomb kare demek arkadaşlar. Bölü D zaten D kare, o da metre kare demek bakın dikkat ederseniz.
Buradan gerekli sadeleştirme yaparsam bakın metrekare ile metrekare gider. Buradaki Coulomb kare ile Coulomb kare gider. Bakın en sonunda Newton kalır. Peki Newton neyin birimiydi? Bakın kuvvetin birimi. Demek ki gerçekten de buradaki birimler açısından da baktığımızda bu durum sağlanmış oluyor. Yani bu şekilde birimleri de doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Bu formülü rahatlıkla kullanabiliriz. Yapmış olduğumuz çalışmalarda oluşan itme ve çekme kuvvetlerinin büyüklüğünü hesaplamak istiyorsak işte buradaki bu formülü kullanacağız. Peki şimdi burada itme ve çekme nasıl oluşuyordu? Bunu da zaten daha önceden biliyoruz ama demişiz ki bakın yükleri birleştiren doğru üzerinde oluşan Coulomb kuvvetinin yönü yüklerin işaretine bağlı olarak değişir. Eğer burada aynı işaretli ise ne oluşuyordu arkadaşlar? Bir itme kuvvetleri oluşuyordu. Eğer zıt işaretli ise iki cisim, etkileşen iki cisim, bu durumda çekme kuvveti oluşuyordu. İsterseniz şimdi bunları da ayrıntılarıyla bakmaya çalışalım. Demişiz ki bakın eğer yükler pozitif Q bir ve Q iki ise, yani ikisi de pozitif bir yükse yükler birbirini iter arkadaşlar. Zaten bunu biliyoruz. Peki burada nasıl bir kuvvet oluşuyor? Bakın demiş ki F bir iki, yani burada aslında bir iki derken bu indisler bize neyin neye olduğunu ifade ediyor. Bak Q bir yükünün Q ikinin yüküne uyguladığı F bir iki. Burada zaten indiste bak bir iki, birincinin ikinci uyguladığı. F iki bir yükü ise bakın F iki bir kuvveti ise Q iki yükünün Q bir yüküne uyguladığı kuvvet olmak üzere kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşittir demişler arkadaşlar. Bakın burası biraz önemli bizim için. Kuvvetlerin ikisi de birbirine eşit ama yönleri birbirine zıttır demiş, demişiz arkadaşlar. Bu durumda ise yükler birbirini iter, itme kuvveti uygular. Peki nasıl oluşuyor? Bakın aynen şöyle bir şekil üzerinden görelim. Demişiz ki bakın iki tane Q yükümüz var. İşte Q bir bakın dikkat ederseniz artı yüklü, bu da artı yüklü arkadaşlar. İkisi de artı yüklü. Evet, aralarındaki mesafeye de baktığımızda bakın D kadar. Şimdi buradan anlıyoruz ki biz bakın F iki bir ne demek bu? İkinci yükün birinci yükü uyguladığı kuvvet arkadaşlar. Ve yönüne de bakarsanız sola doğru. O zaman ben bunu bu şekilde ifade etmiş oluyorum. Tam tersi olarak bakın buradaki F bir iki de birinci yükün ikinci yüke uyguladığı kuvvettir ve bakın bu şekildedir. Dikkat ederseniz yönü burada sağa doğrudur. O zaman dikkat ettiğimde, yani temelde baktığımda F bir iki kuvveti ile F iki kuvvetinin, yani kuvvetlerin yönleri birbirine zıt arkadaşlar. Şimdi ikincisi bakın kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşittir. Yani burada bu kuvvetler her ikisi de eşit büyüklükte. Yani diyelim ki büyüklüğünü hani sayısal bir değer vermek gerekirse, örneğin ben hesapladım bunun değeri yirmi çıkarsa bunun değeri de yirmi çıkar. Bakın buradaki bu yirmi çıkma, yani her ikisi değerinde kuvvetlerin büyüklüklerinin birbirine eşit çıkması arkadaşlar, buradaki yüklerin değerlerinden farklı, yani tamamen bağımsız eşit çıkıyor. Yani mesela şunu demek istiyorum. Örneğin sen buraya artı on iki Q almışsındır. Diyelim ki bu artı beş Q mesela. Şimdi beş Q olan daha küçük değil mi? Yani bu şu anlama gelmiyor. beş Q daha küçük olduğu için buradaki beş Q üzerindeki şu F iki bir daha küçük bir kuvvet değil. Ya da buradaki on iki daha büyük. E şimdi on iki daha fazla itecek. Mesela bu on iki daha fazla iteceği için sanki ikinci yükü daha fazla iter. O yüzden buradaki bu kuvvet daha büyüktür. Yani böyle bir düşünce söz konusu değil arkadaşlar. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla kuvvetlerin buradaki yükleri ne olursa olsun, ister ikisi de aynı yükte olur. Yani on iki beş olacağı gibi şöyle bir şey de olabilirdi mesela. Eksi yedi Q'ya on iki Q de olabilirdi. Ya da mesela hani aynı işaretli olması açısından söyleyelim. Mesela bu eksi on beş Q, bu mesela eksi sekiz Q gibi de olabilir. Bak yine aynı işaretli itme olur.
Ya da on iki Q'ya artı on iki Q da olabilirdi. İkisi aynı da olabilir. Bak ne olursa olsun buradaki yüklerin, e, buradaki cisimlerin yüklerinden tamamen bağımsız olacak şekilde oluşan kuvvetler, oluşan kuvvetler ne? Coulomb kuvvetleri ya da diğer adıyla elektriksel kuvvetler tamamıyla birbirine eşittir. İki cisim üzerinde de eşit ve zıt yönde kuvvetler uygular arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın burası önemli, bunu unutmayacağız. İkincisi, bu durumda yükler birbirini iter arkadaşlar. İtme kuvvetleri oluşur. Şimdi burada bir ayrımı daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Bak demişim ki oluşan kuvvetler birbirine zıttır. İtme. Sanki bak bu ikisi bağlantılı gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bu ikisi bağlantılı değil. Yani oluşan kuvvetlerin yönleriyle oluşan itme ve çekme kuvvetleri arasında bir bağlantı yok. Sadece yöne ve itme çekmeye bakacağız. Bak itme çekmenin oluşması için aynı yönlü zıt veya zıt yükler olması lazım. Ama burada yönleri zıt derken neye bakacağım? Bak burada bakıyorum oluşan kuvvet birincinin ikincinin uyguladığı kuvvet sola doğru. Birin, ikincinin birinci uyguladığı kuvvet bakın sağa doğru, o zaman sağ sol, o zaman kuvvet bak biri sağa biri sola bakıyor, o yüzden zıt, tamam mıdır? İtme oluşmasının sebebi ne? İkisi de artı olduğu için itiyor gibi düşüneceksiniz, tamam mıdır? Aradaki bağlantıyı bu şekilde kuracaksınız. Zaten bu kuvvetlerin zıt olması bunu bu tarafa doğru hareketlendirmeye çalışıyor. Bak bunu da bu tarafa doğru hareketlendirmeye çalışıyor. Zaten zıt yönde, yani itme kuvvetleri oluşturmuş oluyor, tamam mıdır? Peki burada biz işlem yapmak gerekirse eğer bize büyüklüğünü sorarsa, bakın dikkat edeceğiz. Sadece büyüklüğünü sorarsa o zaman ben buradaki Coulomb kuvveti yasasını kullanarak bu formül üzerinden oluşan kuvvet değerini bulacağım. Yani işte burada yirmi Newton yazdım ya, bu değeri bu formül üzerinden bulacağım. Peki kuvvetler, bu bulduğum değer neye eşit aslında? Bu bulduğum değer aynı zamanda F iki bir eşit. Aynı zamanda F bir iki eşit. Bakın hepsi birbirine burada oluşan kuvvetler eşit. Peki yön açısından bakarsam bak şöyle, eğer vektör olarak yazarsam F bir iki kuvveti bakın eşittir eksi F iki bire. Ne demek işte bu eksi önündeki? Vektörel olduğu için bak bu eksi vektörel durumlarda yönü ifade eder. Cebirsel bir negatifliği işaret ifade etmez. Yönünün negatif olduğunu ifade eder. Zaten biz yönleri zıt demiştik. Bakın bu sola doğruyken bu sağa doğru. Yani ikisi birbirine yön olarak zıt ama büyüklük olarak bakın büyüklüğüne bakarsan büyüklüğü ifade etmek için bu şekilde mutlak değerce formül kullanılır. Bakın ya da üzerine ok işareti koymadım. Ok işareti koymamak demek sadece büyüklüğüne bakmak, yani şiddetine bakmak demek. Şiddet açısından baktığımızda her iki değer de birbirine eşittir arkadaşlar. Yani burada oluşan kuvvetler eşittir. Tekrar ediyorum, yükün değerlerinden bağımsız olarak oluşan kuvvetler her iki cisimde de eşittir arkadaşlar. Bunu unutmayacağız, tamam mıdır? Şimdi bir diğer senaryo da şu. Buradaki yükler biri pozitif biri negatif olma durumu. Yani yüklerin zıt olma durumu. Bu durumda ne olur? Yükler birbirini çeker arkadaşlar. Çekme uygular birbirlerine. Zaten bunu önceki bilgilerimizden de biliyoruz. Peki oluşan kuvvetler nedir? Bakın F bir iki yani yine birinci yükün ikinci yükü uyguladığı ya da F iki bir kuvvet oluşur. O da ikinci yükün birinci yükü uyguladığı kuvvet olmak üzere yine kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşittir arkadaşlar. Yönleri yine zıttır. Bakın burada şunu da ifade edeceğim hemen. Bu durumda yüklerde çekme kuvveti oluşur dedik. Hocam bakın biraz önce şunu ifade etmiştim.
Buradaki kuvvetin yönüyle oluşan itme çekmenin bir bağlantısı yok demiştim. Bakın biraz önce zıt demişti, iter demiştik. E şimdi yine zıt diyor, yine çeker diyor. O zaman bir karışık oluyor değil mi? Demek ki işte bu aradaki bağlantıyı biz kuvvet yönüyle kurmayacağız. Buradaki bağlantıyı işaret yönünden, yani cis, oradaki yükün işareti yönünden kuracağız arkadaşlar. Hemen senaryomuzu şu şekilde çizmeye çalışalım. Yani şekil üzerinden görmeye çalışalım. Benim elimde bakın burada artı Q bir yükü var. İşte bir de eksi Q iki yükü var. Bakın biri artı biri eksi olduğu için bir kere ne olacak? Çekme kuvvetleri oluşacak. Oluşan kuvvetlere bakarsak bakın ne oldu? F bu üzerinde, yani birinci yük üzerinde F iki bir oluştu. Yani ikinci yükün birinci yüke uyguladığı çekme kuvveti oluştu arkadaşlar. İkincisine bakarsam da burada da bakın bu yöne doğru, yani tam zıttı yönde F birin, yani birinci yükün ikinci yüke uyguladığı F bir iki kuvvet oluştu. Bak yöne baktığımda yönler neden zıt diyoruz, işte bak bundan oluyor. Buraya bakarsam yön sağa doğru, bak burada sola doğru. İşte bu durumda yine yönlere baktığımızda kuvvetlerin, oluşan kuvvetlerin yönleri birbirine zıt. Ama büyüklükleri nasıl hocam? Büyüklükleri daima eşit. Dediğimiz gibi burası isterse bakın tekrar veriyorum. Mesela burası eksi on iki Q olur. Atıyorum kafadan burası eksi üç Q olur. Fark eder mi? Fark etmez. Yani hocam aslında ikinci yükün, yani ikinci cismin yükü daha az. Yükü daha az olduğu için daha az çekmesi gerekmez mi? Hayır arkadaşlar, bakın daha az çekmesi gerekmez. Ne olur? Buradaki yükler aslında bütün olarak birbirine etki ediyor gibi düşün. Yani bu iki cismi birlikte aynı anda etki ediyor. Zaten bakın formüle baktığımızda, formüldeki etkiye baktığımda hem Q birin hem Q ikiyi birlikte çarptığım için hem bu cismin hem bu cismin ikisinin de etkisini aynı anda etki içine katıyorum. O yüzden yükler birbirinden farklı olsa bile totalde bütünde oluşan kuvvet, buradaki çekme ve itme kuvvetleri, yani buradaki elektrik kuvvetleri, elektriksel kuvvetler, bir diğeriyle Coulomb kuvvetleri eşit olur arkadaşlar. Tamam mıdır? Dolayısıyla yönler birbirine zıt olduğunu tekrar anladık. Yönlerin zıt olmasıyla itme ve çekme kuvvetleri arasındaki bir bağlantısal bir şeyin çok olmadığını, daha doğrusu bu bağlantının bu yönlerin zıt olmasından kaynaklı olarak aslında bu itme çekmenin oluştuğunu, ama hani burada zıt diye hocam çekmez, zıtsa kesin iter, o zaman aynı yönlüyse çeker gibi böyle bir kaide olmadığını, bu kuvvetlerle alakalı olmadığını, yönlere dikkat edeceğiz. Oluşan kuvvetleri de bakın bu şekilde ifade ettik. Buradaki alt indislerin de ne anlama geldiğini ifade ettik. Büyüklüklerinin de dediğimiz gibi kuvvetin, yani cisimlerin yük miktarından bağımsız olarak eşit olduğunu ifade ettik. Burada belki yani çok aklınıza gelip kafanız karışıyor mu bilmiyorum ama ilk başta şöyle bir şey demiştik arkadaşlar. Demiştik ki oluşan bu kuvvetler ne kadar büyükse, yani yükler ne kadar büyükse o kadar fazla kuvvet oluşur demiştik. Hocam şimdi burası on iki, burası üç dediniz. Yani burada bir karışıklık olmuyor mu gibi düşünüyoruz. Hayır, bak burada onu demek istemiyoruz. Burada şunu demek istiyoruz. Ben burada çarpacağım için şimdi bak on iki ile üçü çarpmak mı daha büyük? Mesela atıyorum kafadan da üçü yazayım. Mesela on beş ile on beş ile on sekizi çarpmak mı daha büyük? Tabii ki de bak bu sayılar büyüdükçe çarpım büyüyeceği için oluşan kuvvet de büyüyecek. Aslında biz bunu demek istiyoruz. Ama oluşan kuvvet Buradaki değerler farklı olsa bile her iki cisim üzerinde de eşit ve zıt yönlü kuvvetler oluşur. Bunu kesinlikle unutmayacağız arkadaşlar. Tamam mıdır? Tabi burada eğer matematiksel ve şiddet hesabı yapmak gerekiyorsa bu Coulomb yasasındaki bu formülü kullanacağım. Bu değer aslında tekrar ediyorum bakın bu aynı zamanda F bir iki değerine de eşittir. Bu aynı zamanda F iki bir değerine de eşittir. Yani her bir kuvvet buradaki bu değere eşittir. Tabi yön açısından bakmak gerekirse bakın zıt olduğunu ifade etmek için F bir iki kuvveti eşittir eksi F iki bir kuvvetinedir arkadaşlar. Buradaki eksinin tekrar ifade ediyoruz. Bakın vektörel niceliklerde eksi yönü ifade eder. Cebirsel olarak negatif ifadesi değildir. Yani tam sayılardaki bir sıfırdan eksiye düşmek gibi anlamı yoktur buradaki eksinin. Eksi tamamıyla yönü ifade eder. Yönde ne anlama gelir? Bakın eksi varsa zıt olduğu anlamına gelir ki zaten biz de bunların şekil üzerinden de direkt olarak böyle olduğunu görmüş olduk. O zaman bunu bu şekilde tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. Artık Coulomb kuvvetinin ne olduğunu anladık. Yani aslında çok da zor bir şey değil. Cisimler arasında itme çekme ne olduğunu biz zaten biliyorduk. Artık bunların şiddetinin de nasıl hesaplanacağını öğrenmiş olduk. Burada Coulomb tarafından yapılan çalışmalar sonucunda elde edilen bu formülü kullanarak hesaplamamızı rahatlıkla yapabiliyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani Coulomb yasası ile alakalı verebileceğim konu anlatımı bu şekilde. Şimdi bir tane sorumuz var. Sorumuzu çözelim ve dersimizi tamamlayalım. Sıra bizde sorusu arkadaşlar. İsterseniz kendiniz durdurup deneyebilirsiniz. Ben hemen çözüme başlıyorum arkadaşlar. Demiş ki aralarında D mesafesi bulunan Q bir ve Q iki yükleri birbirine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü F kadardır. Bak zaten direkt büyüklüğünden bahsediyor. Yüklerin büyüklükleri aynı kalmak şartıyla yükler arasındaki mesafe iki katına çıkartılırsa son durumdaki kuvvetin büyüklüğü kaç F olur demiş arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz ben şöyle bir kapataslak çizeyim. Bakın yük bir bir tane burada, bir tane de yükümüz buradaymış. Aralarındaki mesafeyi de bakın bana demiş ki D kadar mesafe var. Yük bir işte Q bir bu, Q iki bu arkadaşlar. Şimdi ben bu tarz bir durumda büyüklüğünü bulmak istiyorsam neyi kullanacaktım? Coulomb yasasını kullanacağım arkadaşlar. O da şuydu bakın. Burada oluşan kuvvet yani Coulomb yasası cisim üzerinde oluşan kuvvetler. İsterseniz bunu şöyle yazabiliriz. F F iki bir eşittir F bir iki, yani birinci cismin ikinci cismin ikinci cismin birinci, yani uygulanan kuvvetlerin tamamı birbirine eşit aslında. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Neydi arkadaşlar? Bir K sabitimiz vardı çarpı Q bir yükü birinci cismin yükü çarpı Q iki yükü ikinci cismin yükü bölü aradaki mesafenin karesi D kare. İşte bak bu değer aslında yani K Q bir çarpı Q iki bölü D kare ifadesi F değerine eşitmiş arkadaşlar. Bakın F'tir diyor büyüklüğü. Şimdi ne yapmış ikincisinde? Büyüklükler aynı kalmak şartıyla yani yükleri değiştirmeden yükler arasındaki mesafeyi iki katına çıkartacağım diyor. O zaman hemen şöyle yapalım. Bak şöyle birinci yükümüz yine burada Q bir. Şimdi ikinci yükümüz tam şuraya kadar çekmişim bak Q ikiyi ve aralarındaki mesafeyi ne yapmışım? D iki D'ye çıkartmışım. Yani iki katına çıkartmak demek iki D'ye çıkartmak demektir. E o zaman bana şimdi F'i sorduğu için yine aslında değişen bir şey yok. Aynı formülü kullanacağım. Oluşan değer bakın F C yani burada oluşan Coulomb kuvveti. Yine K değerimiz sabit çarpı Q bir ve Q iki değerlerimiz yine sabit. Burada artık alttaki yani arkadaki mesafe iki katına çıktığı için ben iki D'nin karesini almak zorundayım arkadaşlar. Şöyle iki D'nin karesi. Buradan da bakın çıkan sonucumuz K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü dört D kare oluyor. dört D'nin dört D'nin karesi. Şu D'yi isterseniz daha güzel yazayım. dört D'nin karesi. Tamamdır. Yani aslında sonuçta bu oldu. Şimdi bak K çarpı Q bir Q iki bölü D kare F ise bunu şöyle yazabilir miyiz? Bak bir bölü dört çarpı K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare yazdım. O zaman bak K Q bir Q iki bölü D kare F ise o zaman ben şuradaki şu değer yerine F yazabilirim. E bir bölü dört katsayısı da çarptığımda demek ki burada oluşan kuvvet ne oldu arkadaşlar? bir bölü dört F oldu. Yani F bölü dörde düştü. Yani kuvvet dörtte birine düşmüş oldu arkadaşlar. Peki bu neden böyleydi? Aslında ilk başta çalışmalarının sonucunda şöyle bir şey buldu demiştik. Yüklerin miktarıyla doğru orantılı, aradaki mesafenin karesiyle ters orantılı demiştik. Aradaki mesafe ne kadar artarsa onun karesiyle ters orantılı olacak şekilde azalıyor bizim yükümüz. Ben şimdi burada iki D'ye kadar iki katına çıkardıysam aslında bunun karesi olacak şekilde dört katına uzaklaştırmış oldum. E başlangıçta F ise işte dörtte birine bak ters orantılı olacak şekilde dörtte birine düşecek. Çünkü mesafe arttıkça etkileşim azalıyor arkadaşlar. Ne kadar yakınsa etkileşim o kadar iyi olur. Bu bağlamda bakın sonucu zaten formül üzerinden de F bölü dört olarak bulduk ama eğer mantıken bu aradaki orandan bakmak istersek dörtte birine düşeceğini anlamış oluyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır? Umarım problem yoktur arkadaşlar. Burada dersimizi tamamladık. Bir sonraki dersimizde artık e, elektrostatik dersimizin son konusu olan elektrik alan konusundan bahsedeceğiz ve konumuzu da artık tamamlamış olacağız. Şimdilik hepinize tekrardan çalışmalarınızda başarılar dilerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.